Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Tezos yani XTZ Coin'in güncel analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz. Öncesinde ufak bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Bitcoin'in son dip seviyeye geri çekilmesinden sonra Tezos'ta da 1 dolar 20 sent seviyesine kadar bir geri çekilme yaşanmıştı. Sonrasında yükselen bir trend içerisinde arkadaşlar yukarı yönlü hareketler geldi. Hareketler 1 dolar 92 sent seviyesinde son buldu. Sonki geri çekilmelerle birlikte tekrardan 1 dolar 36 sent seviyesine kadar geri çekildik. Şu an için güncel fiyatımız 1 dolar 41 sent seviyesinde arkadaşlar. Alt Bollinger'den tepki alındı. Sağlam bir tepkiydi bu. 1.42 üzerine attık. Orta Bollinger bandından yediğimiz satışla birlikte bu destek bölgesi aşağı yönlü kırıldı. Şu an içinde destek bölgesi altında seyrimiz devam ediyor arkadaşlar. Orta Bollinger bandından yenilen satış sonrasında tekrardan 1 dolar 36 sent seviyesi potansiyel hedeftir. Yani kısa vadede 1.36'ya tekrar geri çekilme yaşanacaktır. Altına gelebilecek bir kırılımda 1 dolar 28 sent seviyesi takip edilecektir arkadaşlar. Negatif bir durum olması durumunda ise son iğne bölgesi olan 1 dolar 20 sent seviyesine kadar geri çekilme yaşanma ihtimali kuvvetle muhtemel. Olası bir tepki yükselişinde 1 dolar 42 sent seviyesi takip edilecek. Kırıp üzerinde bir kapanış arkadaşlar bizlere üst Bollinger bandını getirme potansiyeli taşıyor. 1,5 dolar seviyesinde şu an için üst Bollinger bandımız yükselen tepeler yapmaya devam eder isek arkadaşlar 1,5 dolar seviyesine yakın bir yükselen tepemiz var bizim 1 dolar 51 sent seviyesinde. Üzerinde bir kapanış bize 1 dolar 56 sent seviyesinde getirecektir. Tezos'ta arkadaşlar hareketler kısıtlı fakat emin adımlarla ilerliyor. Yani diğer coinlerdeki yükselişler gibi böyle sert yukarı yönlü iğneler görmemiz birazcık imkansız. Ancak kademeli bir şekilde düşe kalka düşe kalka sağlam yükseliş hareketleri görünüyor arkadaşlar. Elinde Tezos olan şöyle 3 dolarlardan 4 dolarlardan maliyetlenmiş olanlar var ise bu seviyeler maliyet düşürme açısından uygun seviyelerdir. Elinde hiç Tezos olmayanlar ise arkadaşlar bu seviyelerden kademeli olmak şartıyla maliyetlenmeler yapabilirler. Yani Tezos coin almayı düşünüyorsunuz. Bu seviye kademeli alım için uygun bir seviyedir. Destek bölgeleri sağ tarafta gördüğünüz gibi dostlarım, bütçenize, sermayenize göre destek bölgelerinden de üzerine eklemeler yapıp maliyetinizi aşağıya çekebilirsiniz olası geri çekilmeler için. Onun dışında Tezos'ta söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim dostlar.